Merhaba, bugün sizlere bir okul çantamda ne var videosu çekiyorum. Biliyorum bunu çekmem biraz erken olmuş olabilir. Hadi başlayalım. İlk önce okul çantam bu arkadaşlar. Şöyle Nike'dan aldım. Arkası da böyle mor. Şimdi en öndeki küçük gözlerden başlamak istiyorum. Burası arkadaşlar beslenme gözü. Beslenme götürmüyorum ama okulda poğaça falan aldığımda hep burada tutuyorum. Burada da arkadaşlar ikinci yedek suluk yeri var. Şöyle yine. Ve bu çantanın iki tane de şöyle suluk yerleri var. Şu orta göze geçtiğimizde de not defterim var. Şöyle. Kalemliğim var. Kalemliğimi az sonra göstereceğim. Ve bir de şurada küçük bir gözlü daha var. Burada da tarağım var. Evet. Şimdi en arka göze geçtiğimizde en iyi yer var. Burada benim okul dosyam var. Şöyle fişli. Çok tatlı. Fen defterim var. Fen kitabım var. İngilizce kitaplarımdan biri. Bu da biri. Ve bu da biri. Bir de şöyle bir notebook var mesela. Bunlar benim çalışmam gereken kağıtlar, öğretmenlerimin verdikleri. Bu bilgisayar defterim. Ve burada bir cüzdanım var. Şöyle burada bir kartım, şurada bir aynam var. Burada saklıyorum. Evet, şimdi tekrar yerleştireceğim. Biraz daha defter var. Onları daha göstermiyorum. Bir de şöyle bir ıslak mendilim var.
Ben bunları önceden çıkarmıştım. Matematik kitabım var. Türkçe defterim. Fransızca. Neden Fransızca görüyorsunuz diyeceksiniz. Ben özel okulda okuyorum, o yüzden arkadaşlar. Yazım biraz kötü olabilir. Farkındayım. Din kültürü defterim. Ve son olarak en sevdiğim defter olan matematik defterim. Ve şimdi kalemliğime geçelim. Az önce de kalemliğimi gördüğünüz gibi böyle bir dış görünüşü var. Şimdi içini açtığımda bolca kalem ve silgi, daksil, her şey var. Boşaltalım. Bu da içi arkadaşlar. İlk önce şöyle bir daksilim var. Daksili bilmeyen yoktur yani. Bir adet tahta kalemim var. Bir adet silgim var. Şöyle basmalı olan, mesela şöyle göstereyim. Ucu geliyor. Buradan buna bastığınızda da gidiyor. Böyle rengarenk bir kalemim var. İki tane mum kalemlerim var arkadaşlar. İkisinin de rengi çok güzel. Şöyle. Bu daha da güzel. Bu da böyle. Bir adet ucum var. Ve 5 adet de uçlu kalemim var. En rahat yazdığım bu. Bunu bir arkadaşım hediye etti. Bunu da çok seviyorum. Bu da çok rahat yazıyor ve bu da en yenisi. Görüşmek üzere.